Merhabalar, benim adım Matap, 19 yaşındayım. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünde okuyorum. Türkiye'ye Sudan'dan geldim. 6 aydan beri Bilecik'teyim. Türkiye'ye gelmeden önce aklımda çok soru vardı. Mesela Türkiye nasıl bir ülke? Hava nasıl olacak? İnsanlar nasıl? Ve Türkçeyi nasıl öğreneceğim? Kolay mı? Zor mu? Şimdi Türkçeyi öğrendim. Bana kolay geldi. Türkiye'deki insanlar çok samimidir. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ye gelmeden önce İnternetten birkaç araştırma yaptım ve üniversite bana uygun olduğu için buraya geldim. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi gelmeden önce iletişim kurma alanında birkaç sorun vardı. Şimdi bu zorlukları yaşamıyorum. Üniversiteye ilk geldiğimde ikametimi çıkartmak için hocalardan yardım istedim ve onlar bana çok yardım etti. Üniversitenin bana kattığı eğitimden ve eğitim kadrosundan memnunum. Üniversitemize geldikten sonra sosyal hayatımı daha çok geliştirebildim ve bana çok katkısı oldu. Türkiye'de birkaç şehre gittim ve İstanbul'da bir süre yaşadım. İstanbul Bilecik'e göre daha çok gürültülü, kalabalık ve sosyal hayatı çok zor. Bilecik çok sakin bir şehir ve öğrencilik hayatı burada daha çok kolay. Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'ye gelecek yabancı ile öğrencilere tavsiyem, Türkiye'ye gelmeden önce kültüründen araştırma yapın ve Türkçeyi öğrenin. Üniversiteden mezun olduktan sonra başka bir ülkede yüksek lisans yapmayı düşünüyorum ve ülkeme dönmek istiyorum. Üniversite sınavı girecek öğrencilere başarılar diliyorum ve hepinizi Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi'nde hemşirelik bölümünde bekliyoruz.